Yavaş oğlum yavaş. Dur.
Aa, ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Gittik ananı sikeyim. Öldük ananı sikeyim, öldük. Lan artık ben. Ananı sikeyim. Aa. Aa.
Bizi korudu da. Şunu da inelim dur.
Allah belanı.
Anam anam.
Senin kullanacağın arabanın avradını sikeyim. Aa.
Abi aman aman aman.
Şarkı arıyordum amına koyayım.
Beti var mı bir tane?
Uzaklaş.
Kaldır ellerini.
Uzaklaş adamlara.
Uzaklaş. Uzaklaş diyorum.
Uzaklaş. Bin arabaya. Şu arabaya bin.
Kişiler etkisiz hale getirildi.
Ya.
Etkisiz halde. İyi misiniz? İyi misiniz? İyi misiniz?
İyiyiz iyiyiz iyiyiz. Bizde sıkıntı yok. Bizde
sıkıntı yok değil mi? Tamam.
Bu adamsın amına.
Ben Bir şey verdim Çaça'ya.
Ben kaçıyorum.
Hadi görüşürüz. Onu al, tamam mı?
Bu ibne bununla. Amına kodumu seni. <laughs> Lan çaçara abi.
Amına koyayım.
Dur dur amına koyayım dur. <laughs> Ya.
Ölüyor musun? Ne oluyor?
Bir dakika. Bir dakika. Ama Yağız Bey bir saniye telefonla konuşuyorum. Yağız orospu çocukluğu yapıyor gene.
<laughs> Ne oldu?
Ee, bugün Evil'ın...
Aa yeni hırdavatçı açılmış lan.
Dinle beni dinle. Bugün Evil'ın fişini çekme günüm de.
Söyle.
Ee, evet, Otomatiğini alacağım.
Bugün mü tam olarak? Beklesek mi bir gün filan?
Yok. Bugün. Anladın mı? Hadi bakayım.
Hadi bakayım.
Hadi öptüm seni. Do e, yaşarsan sevinirim.
Ee, öptüm bir de.
Ölme amına koyayım, daha çok döveceğim seni.
Öyle mi?
Öyle değil, akşam oldu.
Anlayalım.
Hadi gidelim.
Bırakacağız mı böyle?
Bırak amına kodumu çocuğu ölsün.
Alalım hastane
Yok bırak. Şimdi gelirler bana da telsiz ver bakayım. Telsiz falan böyle.
Bahattin dayı, çabuk dinle beni.
Dinliyorum.
Sen şimdi çabuk o bulunduğun yerden çıkıp bir tane kamyon tipi araba ayarlayacaksın, tamam mı? Biz tünele girdikten...
Avradını sikeyim. Bahattin.
Ananı avradını sikeyim. Pezevenk.
İyi misin?
Şerefsiz.
Unutamadım.
Kandırdım amına kodumu.
Lan nereye gidiyorsun oğlum?
Çok çok uçtum. Dur geliyorum.
Çekemiyorlar, çekemiyorlar.
Cito Sefe.
Yılmaz'a sorsana Mark Zuckerberg ibne miymiş?
<laughs> Amına koyayım ne?
Bakıyorum düğüne, güzellikte yok kimse
Orospu çocuğu cinler. Amına koyayım çocukları. Burada iki dakika eğlenemiyoruz ya.
Benim, benim yerime bu gece şekilim şekil, önümden çekil. Kurban.
Ya. Ya amına koyayım. Bir, bir şey yapayım. Ananı sikeyim. Server <laughs> yerin altına düştüm amına koyayım ya. Kapılar açıldı amına koyayım. Ay anana. <laughs> Ya bu kadar hızlı olmasını bekle. Selamünaleyküm.
Ne yapıyorsun şu an?
Araba hoşuma gitti burada.
Abo. Ananı sikeyim. Ula ula ula. Aa! Ananı sikeyim. Ben çok kötü oldum. Aa.
Bahattin.
Efendim.
İstiyorsan bir motele geç.
Allah.
Yenge sen ne ara geldin mekan?
Abla.
Beni de alın, beni de alın.
Abla ablacığım. A abo. Abo.
Spor yapıyordum da. Bıraktım ya, sıkıyor.
Lan ne haber?
Amına koyayım.
Çok spor yapma.
A, a.
Devam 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 devam. Direkt soldan geç. Grova.
Yok, Grove olmaz.
Nere burası? Survivor vurma amına. <laughs> Orospu çocuğuna bak. Uçan sabır amına. Ula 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 ula. Bak böyle gaz takılıyor arabada. Ben anlamıyorum. Gene vurdum bak. Arabada gaz takılıyor amına. Bir şey oluyor, gaz takılıyor. Bu araba ya bende sorun var ya arabada var. Bu bana çok oluyor bak. Gene o.
Kaplumbağa yemi bulmuşlar araçta. Kaplumbağada.
Oo.
Semih'ten almıştım aracı.
Lan!
Amına koyuyor.
Ananı.
Ya senin ben ta ağzını sıçayım Bahattin.
Galiba sikim kırıldı. <laughs>
Gülme şerefsiz.
Aa! Aa!
İyi misin?
Hafif bir morarma var gibi orada.
Bahattin öpte geçti.